Hepinize merhaba sevgili Haber bin dokuz yüz on dokuz izleyicileri. Samsun'u adım adım ele aldığımız kanalımızda bugün farklı bir departmanla sizlerin karşısındayız. Bugünkü programda emlak sektöründen söz edeceğiz. Samsun nezdinde Türkiye genelinde merak edilen noktaları konuğumuza iletip cevaplar bulmaya çalışacağız. Evet, konuğumuz Samsun Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı Sayın Mevlüt Oral. Öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz Mevlüt Bey.
Evet, öncelikle ben teşekkür ederim Yarın Hanım. Ee, bin dokuz yüz on dokuz program yapan e, sizlere e, tebrik ediyorum. Beni konuk olarak aldığınız için e, sizlere inşallah ve e, Samsun'daki meslektaşlarımıza ve e, tüm e, izleyicilerimize faydalı oluruz diye düşünüyorum. Size de e, buraya yeni başladınız, okulu bitirdiniz. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun diyorum.
İnşallah. Merak edilen çok fazla soru var aslında.
Hı hı.
Konut satışlarındaki, kira giderlerindeki fahiş artışlar gibi konular doğrultusunda vatandaşın aklında soru işaretleri oluşuyor ister istemez, bu gidişat ne olacak diye. Bundan dolayı merak edilenleri programda aşama aşama sizlere ileteceğim.
Tamam.
Ama bunlardan önce şunu sormak istiyorum. Mesleki anlamda yaşadığınız engeller var mıdır, varsa nelerdir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, ben iki bin onda başkan oldum. iki bin onda başkan olduğum zaman e, tabii ki piyasada gerçekten e, bir sıkıntı, bir e, süreçler var idi. Bunu kademe kademe e, birden e, olmuyor tabii. Çalışmalarımızın neticesinde bu e, yasayla ilgili çalışmalarımız on iki on üç sene devam etti. Bir şekilde e, mevzuata uygun bir şekilde bir e, yönetmenlik çıkarttık. Bu yönetmenlikle ilgili çok şeyler e, katkıda bulunuldu ama istediğimiz doğrultuda olduğunu diye sorarsanız bana göre olmadı. Eksiklerimiz vardır. Bu eksiklerimizi en iyi şekilde e, zaman içerisinde telafi edeceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki e, mesleğimizde her meslekte olduğu gibi bizim meslekte de sıkıntımız vardır. Ama e, şunu vatandaşın bilmesi lazım ki bizim mesleğimiz dünyada bir numara bir meslek, meslek olduğunu. Neden diye sorarsanız, bugün e, benim emlakçım e, bir vatandaşın e, namahrem dediğimiz yatak odasına kadar girebiliyor ise bu da şunu demektir ki gerçekten benim meslektaşlarım çok düzgün ve dürüst olmalı. Giyimde, kıyafetine, üslubuna, e, yani her yönüyle, her yönüne karşıki tarafa bir güven vermesi lazım. Bu güveni e, kademe kademe biz bunu sağlattırmaya çalıştık, çalışıyoruz da. Ama Eksilerimiz var mı? Tabii ki var. Her meslekte olduğu gibi. Ama e, şunu söyleyeyim, bizim e, vatandaşlarımız taşınmaz ticaret belgesi olan bir emlakçıya güvensin. Siz şimdi bunları ben biraz daha detaylı açmaya niye çalışıyorum? Sıkıntılarınız, sorularınız var mı diye sorduğunuz için ben bunu o şekilde tam biraz daha belki konunun dışına çıkmış gibi gözüküyor ama tamamen bu konunun içindeki bir mevzuat olduğu için açıklamaya çalışıyorum. Benim vatandaşlarım mesleki yeterlilik belgesi, taşınmaz ticaret belgesi ve e, dükkanı olan kişilere ben emlakçıyım deyip de vatandaşa güvenmesinler. Gerçekten, gerçekten e, kanunların vermiş olduğu bütün yetkilere haizse bu emlakçıyla güvensin. Ondan doğacak olan sıkıntıları bana müracaat etsinler. En iyi şekilde o vatandaşın sorunlarını çöze, çözülmesi için yapılması gereken neyse bunu yaparım.
Destek sağlarsınız bu noktada.
En iyi şekilde destek sağlarım. Ama şimdi maalesef ve maalesef vatandaş şimdi ne yapıyor? Sokaktaki ayakçı tabir ettiğimiz insanlarla irtibat haline giriyor. Mesela sen bugün emlakçısın, kirasını veriyorsun, vergisini veriyorsun, danışmanları çalıştırıyorsun. Bir giderlerin vardır. Ama sokaktaki bir vatandaşın hiçbir gideri yoktur. Senin on bin lira aldığın yerde ben iki bin lira alırım dediği zaman hemen ne yapıyor? Vatandaş ona inanıyor. Ondan sonra onu dolandırdığını farkında olmuyor. Ondan sonra bana şikayete geliyor. Bana şikayete gelme diyor. Çünkü sen yani emlakçıyla muhatap olmadın ki. Sokaktaki herhangi bir vatandaşla muhatap oldun. O sokaktaki herhangi bir vatandaşla muhatap olmasan onun çözümü ben değilim. Onun çözümü yargıdır diyorum.
Evet.
Evet.
Mevlüt Bey, bir de basında bir konuşmanız var. Artık herkes emlakçılık yapamayacak diye bir aktarım. Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet.
Artık gerekli kriterler neler, koşullar neler bahsedebilir miyiz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, iki bin on sekiz altıncı ayın beşinde yönetmenlik çıktı. iki bin yirmi, iki bin yirmi on dört Ekim'de Cumhurbaşkanımız onayladı. Diyor ki bundan sonra, bundan sonra e, emlakçılık yapacak olan kişinin bir, seviye beş mesleki yeterlilik belgesi diyoruz. iki, yüz yirmi saatlik eğitim. Üç, lise mezunu isen bir yıl, üniversite mezunu isen altı ay bir emlakçının yanında staj göreceksin. Ve taşınmaz ticaret belgesini aldığın zaman ondan sonra ne Türkiye'nin neresine gidersen git emlakçı üzerine dükkan açabilirsin. Şimdi bu mesleki yeterlilik belgesini bazı arkadaşlarımız çok basite aldığını görüyorum, hissediyorum ama şunu bilmesi lazım ki hem meslektaşlarım hem vatandaşlarım seviye beşi alan, alan kişi iki yıllık emlak bölümünü bitirmiş bir belge ayarında bir belgedir.
Bunu bilmesi lazım. Bu belgeleri aldıktan sonra adam diyor ki şimdi seviye beşi alıyor. Başkanım ben belge aldım, daha ne istiyorsun benden? <laughs> Ben senden hiçbir şey istemiyorum ki. Bunu devlet istiyor. Tabii ki bizim en büyük sorunumuz, en büyük sıkıntımız yani bunu aşamadık, vergi dairesi. Vergi dairesine biz diyoruz ki vatandaşın, vatandaşın sadece vergi mükellefi olmak sizin için yeterlidir ama bizim için yeterli değildir. Bunun mesleki yeterlilik belgesi var mı? Seviye beşi var mı? Taşınma, yani staj görmüş mü? Bunları isteyin diyoruz ama maalesef onu aşamıyor. Ama biz kademe kademe, kademe kademe vatandaşları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yani e, seviye beşi alan bir kişi ben dükkan açarım diye böyle bir şey yok. Sayıyorum. Seviye beş, yüz yirmi saatlik eğitim, e, üniversite mezunuysan altı ay, lise mezunu veya ilkokul mezunuysan bir yıl staj göreceksin. Ondan sonra dükkan açabilirsin.
Peki Mevlüt Bey, aklıma takılan bir nokta var. Bu yüz yirmi saatlik eğitim yüz yüze mi olacak, online şekilde mi?
Onu ben çözerim. Onu e, detaylara e, girmeme gerekmez. Orada bir beş yüz elli lira bir e, para yatıyor. beş yüz elli lira para yattığı zaman on beş gün içerisinde E-Devleti'ne düşecek.
Anladım.
Ama e, seviye beş, seviye beş dediğimiz e, meslek yeterlilik belgesi e, birebir, birebir hem yazılı hem teorik olarak onu göreceksin.
Hı hı.
Onu görmeden yapıyoruz.
Mesleki çerçeveye dair sorularımızın ardından asıl merak edilen kısımlara yavaş yavaş gidelim. Özellikle Samsun içindeki, ardından Türkiye genelindeki konut satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
O zaman geriden gelelim. Şu an şu anki e, konuta girersek e, Türkiye sınıfta kaldı derim. Ama e, bu pandemiden sonra e, bir e, biliyorsunuz bir e, duraklama oldu. Ondan sonra e, hükümetimiz ve devletimiz faiz oranlarını çok bir cüzi şeylere çekti. O zaman Türkiye'de patlama oldu. Ondan sonra kademe kademe e, seksen dokuz, doksan dokuz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış tarafı çıkınca bir duraklama oldu. Yine vatandaş yatırım yapmak için ben her zaman söylüyorum. Yani dolar ve altın yatırımı yapmasın ama bir gayrimenkul, bir toprak yatırımı yapsınlar. Her zaman ne olursa olsun. Yani şimdi bazen diyoruz ki işte yirmi sene önce, otuz sene önce işte biz bu filan yerde şu arsayı alsaydık bugün bu olurdu, o göremedik diyor. Bugün de göremiyoruz yirmi sene sonraki durumu. Mümkün mertebe insanların imkanları varsa yine bir gayrimenkule yatırımı yapsınlar. Ama <clears throat> Türkiye geneldeki şu anki şeyi sorarsan üç dört aydan beri hiçbir vatandaş konut kredi kullanamadı. Çünkü niye kullanamadı?
Bundan bir sene önce, bir buçuk sene önceki bugün dört yüz beş yüz bin lira değerindeki bir dairenin bugün bir buçuk iki milyon lira oldu. Nasıl alacak bunu?
Yani piyasa durgunlaştı bu yüzden.
Şöyle, piyasada bir hareketlenme var. Ama nasıl hareketlenme var? Şimdi senin e, birikmiş bir e, bir dövizin var, bir altının var. Diyorsun ki bu, bu duracağına ben bunu bozdurayım. üç beşte birikimi var, onunla bir e, alışveriş yapabiliyorsun. Ama hareketli bir ticaret olduğunu, yani bizim meslekte olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben bunu, bunun takipçisiyim. Bunu zaten e, görüyorum. Ondan dolayı e, yani bu e, iki bin, iki bin yirmi ikideki e, şöyle söyleyeyim, ikinci, üçüncü aydan sonra gerçekten konut kredi kullanan kişiler yok. Sıkıntılı bir, sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Ama inşallah ben e, inanıyorum, güveniyorum. E, bunun e, ne olması gerekir diye sorarsanız hemen cevabını vereyim. Bir kere doların düşmesi lazım. Çünkü her şey dolara endeksli. Ben her programda bir e, kendi yaşadığım bir örneğini veriyorum. <clears throat> Pardon. Ben geçen sene geçen sene e, Mayıs ayında Fatsa'da, ben aslen e, bir de kendimle tanışmış oluyorum. Ordulu olduğum için Fatsa'da bir e, yazlık yaptırdım. Bir taşeron arkadaşımla bunu anlaşma yaptım. O zaman demirin tonu beş bin liraydı. Betonun metresi yüz doksan liraydı. Demir on yedi on sekize kadar çıktı. Bugün on üç on dörde kadar düştü. Ama betonun metreküpü bugün bin iki yüz bin üç yüz lira. Bugün Türkiye'de ve Samsun'da sıkıntılı, sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Ne ile ilgili? Vatandaş ev bulamıyor. Sebep ne? Çünkü geriden üretim gelmiyor. Nasıl gelsin? Bugün vatandaş kat, kat karşılığında bir binayı e, vermek istiyorsa ben yüzde elli alırım diyor. Ben Müslümanın evladı. yüzde elli almaya kalktığın zaman sen bununla eğer, bir, eğer bu vatandaşla anlaşmayı yapan bir müteahhit müteahhit değildir. Seni dolandıracak. Sen makul bir şekilde ekspertizini yaptır, değerlendirmesini yaptır ve e, senin e, binanda adam gibi bitirsin, vatandaşı da zor duruma sokma. O müteahhit dediğim kardeşimi de zor duruma sokma. Onu da zor duruma sokma. Onun için üretim gelmiyor. Üretim gelmediği için kiralar alabildiğine. Bugün Atakum'da bugün bir artı bir daire ölüsü bugün altı yüz bin lira. Daha otuz sekiz kırk metrekare bir daire.
Ama öğrencilere, öğrenciler için bunlar yapıldığı için kiraya adam onu verebiliyor. Ama bugün ailenin oturabileceği bir yer değil. Vatandaş bana şimdi arıyor. Ben e, tabii ki e, idarecilik yaptığım için ben emlakçılık yapmıyorum. Tamamen benim işim profesyonel, profesyonel bir idareciliktir. Çünkü yüz yirmi sekiz meslek grubu bana bağlı. Ben bugün emlakçılık yapsam ben bugünkü konumda olma şansım olmaz idi. Vatandaş beni ararken yapılacak hiçbir şey yok. Sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz ama e, karamsar değilim. İnşallah önümüzdeki e, süreçte iyi olur diye düşünüyorum.
Mevlüt Bey, şimdi bankalardaki faiz oranları ortada. Vatandaş bir yandan kira ödemek yerine kredi çekip ev sahibi olmak istiyor ama faizler ana para kadar cep yakar durumda. Bu haliyle konut kredileri için durum ne zaman bir tık düzelir hale gelebilir? Piyasa hareketlenir mi? Fikirlerinizi alabilir miyiz?
Yarın Hanım sana bir soru sorayım. Ben sana bugün bir milyon para vereceğim. Hiç faiz ödemeyeceksin. Nasıl ödeyeceksin bunu? Hiç faiz almıyorum senden.
Hı hı.
on sene içerisinde nasıl ödeyeceksin?
Eğer bir mesleğin varsa ölene kadar bitmez.
Nasıl ödeyeceğim? Bir, bir, bak, hayır on sene. on sene süreç veriyorum sana.
Hı hı.
on sene içerisinde bugün aylık ödeme nedir bilmiyorum. Faizsiz sekiz buçuk milyon. Nasıl ödeyeceksin?
Ödeyemem.
beş buçuk milyon lira bugün asgari ücret. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani e, vatandaşın bugün bir milyonluk bir dairenin eğer ki dolar bazından girdim, sadece dolar değil, dolar düştüğü zaman bütün, bütün e, emtialar piyasada çekilecek. Bugün bir milyonluk daire bugün beş yüz bin lira alabilirsen bir hareketlenme olur. Ve sizin yaştaki gençlerin hem bugün e, gayrimenkul sahibi olabilir, yarın araç ihtiyacın olduğunda araç alabilir. Ama bu ortamda senin ve sizin gibilerin ne araç alma e, imkanı vardır ne de bir gayrimenkul imkanı vardır. Bugün bir milyon lira daire bulamıyorsun zaten. Bulacağım bugün bir milyon liralık daire bir varoş bölgesindeki, o da yani e, oturulacak bir e, şey değildir, bina değildir. Onun için sizin eğer bugün piyasanın düzelmesi için biz özellikle niye diyoruz dolar bazındaki konuyu? Bugün dolar e, euroyu geçti. Her şey dolar bazında bize e, dışarıdan geliyor. Ha, inanıyorum ki e, bir şekilde bir şekilde e, idareciler idareciler buna bir dur demesi gerekir. Bugün akaryakıttaki, bugün mazottaki düşüş olmazsa, mazot bugün düşmezse, bugün piyasaların düzelmesi mümkün değil. Dolar düşmezse piyasadaki e, ekonominin düzelmesi mümkün değildi. Ama e, tabii ki hükümetimiz, devletimizin kafasında bir e, düşünceler olduğunu düşünüyorum. İnşallah iyi olur diye düşünüyorum ben de bu meselede.
Umarız.
Evet.
Peki bu konuştuklarımız doğrultusunda gayrimenkul almak isteyenler hangi noktalara dikkat etmeli?
Yani e, bizim meslektaşlarımızdan dolayı mı yoksa yani bu binanın yani e, sıkıntısı var mı, problemi var mı, yoksa kimlerle kimlerle irtibat halinde sıkıntısız bir parasını parası olup da bu para çarçur olmasın anlamında mı soruyorsunuz, yoksa farklı bir şekilde neye mi dikkat ediyorsunuz?
Sizin alanınızla ilgili olan kısmı.
Bizim alanımızla ilgili şunu söyleyeyim. Bir emlakçının yanında, bir emlakçının yanında sattık. Sen şimdi e, daire almak istiyorsun, ben de emlakçıyım. Benim yanıma geldiğin zaman bir kere bana şey soracaksın kardeşim. Sen vergi mükellefi misin? Sen odanın üyesi misin? Taşınmaz ticaret belgen var mı? Güvenilir bir emlakçı olup olmadığını, yani birden bunu soramayabilirsin bana ama dolaylı yönden beni bir kere araştıracaksın. Şöyle bir örnek veriyorum. Bugün Allah göstermesin başına bir olay geldiği zaman e, bir hukuk danışmanı alıyorsunuz değil mi? Muhakkak alıyorsunuz. Ama o hukuk danışmanı alırken de iyi bir hukuk danışmanı araştırırsınız diye düşünüyorum.
Evet, haliyle.
Bakın. Bugün vergi mükellefisiniz. Bir muhasebeci tutmanız gerekiyor ki mecbur tutacaksın. Ama kaliteli bir muhasebeci ararsınız diye düşünüyorum. Soruyorum size. Bu iki kurumdaki kaliteyi ararken gayrimenkulle ilgili satış veya alım konusunda neden bugün bir gerçek kalite taşıyan bir e, emlakçı aramıyorsunuz? Ben bunu derken emlakçılarım benim kötü anlamda demiyorum. Sadece ve sadece benim meslektaşlarım para kazanmak için mücadele etmesin. Marka halinde, marka halinde kendilerini kendilerini e, o şekilde yetiştirmeye çalışsınlar. Bunları yaptığı takdirde gerçekten bizim mesleğimiz en iyi şekilde yol alır ve e, güzel bir meslektir. Bu mesleğimize meslektaşlarımız saygı gösterirse ve e, birebir meslektaşlarımıza birebir kendilerine saygı göstersinler. Bunlar olursa her şey güzel olur.
Şu zaman dizgesinde vatandaşın kredi çekip gayrimenkul almasını tavsiye eder misiniz yoksa vatandaş bir süre daha beklemeli mi?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Eğer imkanları varsa alsın. Az önce bir örnek verdim ben size. Ben size bir milyon para vereceğim. Aylık ödeme sekiz bin beş yüz lira. Nasıl ödeyeceğim? Ödeme imkanın varsa senin evine eğer ki bugün yirmi bin lira maaş giriyorsa bir milyon lira zaten sen daire bulamıyorsun. bir milyon lira daire alabilmen için bugün beş yüz altı yüz bin lira nakit paran olacak ki bugün bir buçuk milyon civarında işte oturabileceğin bir daire alırsın. Bunun da aylık ödemesi şöyle söyleyeyim sana on beş on altı bin liradan başlar. Senin evine otuz bin lira e, maaş girecek ki sen bu e, kredi ödeyebilirsin. Onun dışında ödeme şansı yok.
Şimdi programın sonuna doğru gelmişken sormak istediğim bir sorum daha var size. Bu şekilde kapanışımızı yapalım. Mevlüt Bey, emlakçılarla vatandaşlar arasındaki sözleşme sorunu çözülebildi mi? Bu konu hakkında bilgi aktarımı yapabilir misiniz?
Şimdi öncelikle e, Yaren Hanım size çok teşekkür ediyorum. Bizim için, e, meslektaşlarımız için bu kanayan bir yaradır, yaraydı. Bununla ilgili e, iki bin yirmi on dört e, iki bin yirmi onuncu ayın on dördündeki çıkan yönetmenlikte bu hukuki terimde e, yönetmenlikte var idi. Ama ben onu çok okuduğum halde ben bile zor anlarken benim meslektaşlarım bunu anlayamadığı için ben e, iki bin yirmi iki birinci ayda ben genel kurul yaptığım zaman o genel kurulda ben e, karar aldım. Dedim ki arkadaşlar e, sözleşmesiz sözleşmesiz hiçbir emlakçının ofisinde gayrimenkul girmeyecek. Girerse cezai müeyyideleri biz onu koyduk. O cezai müeyyideleri ben uygulamıyorum. Oda olarak e, kesemiyorum. Bu cezayı kim uygulayabiliyor? Ticaret İl Müdürlüğü ve Esnaf Odalar Birliği. Ve bu onun altı bin sekiz yüz lira yakalandığın zaman birincisi e, cezayı, e, ikincisi iki katını, üçüncüsü de, üçüncüsü de e, mesleki yeterlilik belgeni iptali. Halen benim meslektaşlarım diyor ki ben profesyonel çalışıyorum diyor. Bakın, bununla ilgili, bununla ilgili gerçekten para kazanmak istiyor isen, gerçekten bir danışmanlık yapmayı düşünüyor isen, az önce vermiş olduğum örneğini yine veriyorum. Bugün bir suç işlediğin zaman bir hukuk danışmanı tutuyor musun? Tutuyorsun. Bir muhasebeci tutuyor musun? Tutuyorsun. Gayrimenkulle ilgili bir danışman tutmak inandırıcı, güvenilir, senin işini takip etmek için. Ben de diyorum ki sözleşme olayını vatandaş, vatandaşın e, alım ve satım yapan kişiler sözleşmeyle ilgili hiçbir korku olmasın. Sözleşmeyi yapsın. Yapmış olduğu sözleşmeden dolayı eğer doğacak bir sıkıntısı varsa bir oda olarak sorumlusu benim. Yeter ki benim benim e, odanın vermiş olduğu sözleşmeyi imzalattırsın. Kendi yapmış olduğu sözleşmeler var, işte e, dışarıdan almış olduğu sözleşmeler var. Onlar da, onlar da bana gelmesinler, gelmesinler. Sözleşmeyle ilgili taşınmaz ticaret belgesi olan bir kişi yanlış yapmaz. Vatandaşlar da desin ki kardeşim ben seninle çalışmak istiyorum. Benim şu dairem var, şu arsam var, şu dükkanım var, seninle sat-, satış yapmak istiyorum. Zaten o emlakçıyla sen anlaşmayı yaptıysan o emlakçı üç tane, beş tane, on tane emlakçıyla zaten paslaşıyor.
Çünkü niye paslaşıyor? Senin malını satacağım ki ben para kazanacağım. Tabela e, durmakta benim bir para şeyim olmuyor. Onun için e, bu konuyla ilgili hassas davransınlar. Hem benim meslektaşlarım hassas davransın, hem de hem de vatandaşlarım buna güvensin. Ama yine söylüyorum, benim meslektaşlarım bu konuda bu, bu konuda duyarlı olsunlar. Sözleşme, sözleşme, sözleşme. Sözleşmesiz yapmış olduğun sıkıntılardan dolayı bana gelme diyorum emlakçılara. Gelme kardeşim. Ben maganda değilim. Ben mafya değilim. Ben tahsilatçı değilim. Ama belgeyle gel. Yapılması gereken neyse bunu yapabilir. Bir de yönetmenlikle ilgili arkadaşlarımızın bazıların bilgi dahilindedir, bazıların bilmiyor. Vatandaşlar da bunu e, öğrendi ve kabul ediyor. on dört gün içerisinde on dört gün içerisinde vatandaşın cayma hakkı var. Ama yönetmenlikte yönetmenlikte bizim bizim e, sözleşmemizde yedi gün içerisinde de yedi gün içerisinde de e, emlakçının emlakçının e, sözleşmeyle ilgili sözleşmeyle ilgili yani e, alacak olduğu komisyonu alabilir, bilmelerini isterim. Ama o yedi gün içerisinde de emlakçıya e, gerekçesini bildirecek. Diyecek ki ben senden e, işte üç gün önce, beş gün önce sözleşme yaptım. Ama bu sözleşmeden dolayı işte gelecek bir param vardı, gelmedi. İşte e, kredi kullanacaktım, kullanamadım. Bu hukuku haklarımı kullanmak istiyorum diye dilekçe vermesi lazım. O dilekçeyi vermediği takdirde on dört gün süre geçtiği zaman yani emlakçının emlakçının e, hizmet karşısındaki e, çalışmalarını vermek zorunda. Bunları hem meslektaşlarım hem de vatandaşlarım bu bilgi dahilinde olursa en azından en azından e, vatandaşın vatandaşın daha sağlıklı bir şekilde e, hareket edilir diye düşünüyorum. Ama e, bir konu daha açmak istiyorum. Fazla da zamanınızı almayacağım.
Estağfurullah.
E, Türkiye genelinde e, vergi dairesi başkanları e, bütün oda başkanlarını çağırdı. otuz bir Mayıs'ta bir e, karar e, yayınlandı Cumhurbaşkanı tarafından. Bugün e, ilanlardaki ilanlardaki e, satışın bir buçuk milyon lira ama rayiç bedeli üç yüz bin lira. üç yüz bin lira üzerinde eğer ki e, satışını yaparsan bir buçuk milyon üzerindeki e, ilanlar tespit edilirse çok büyük bir para cezası e, Uygulanacağını vatandaşa ben bunu sosyal medyada anlattım ama sizin vasıtanızla da ben bunları anlatmak istiyorum. E, ne yapılması gerekir diye sorarsanız, bir kere ben senin yerine bir buçuk milyon lira satmışsam bir buçuk milyon üzerinden yüzde iki artı K D V faturamı keserim, ben çıkarım işin içinde. Ama sen eğer ki üç yüz bin lira üzerinde rayiç bedeline satışını yaparsan bunun cezasını mal sahibi olarak sen yersin. Bu vesileyle bana vermiş olduğunuz imkanlarınızdan dolayı inşallah meslektaşlarımız, meslektaşlarımız faydalı olmuş olur, vatandaşlarımız faydalı olur diye düşünüyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, konuğumuz Samsun Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı Sayın Mevlüt Oral'a merak edilen akıllarda oluşan soru işaretlerinin bir kısmını sormaya çalıştık. Mevlüt Bey, programımıza konuk olmaya kabul ederek sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman, her zaman, e, ne zaman arzu ederseniz, ne zaman isterseniz sizlere faydalı olursam, vatandaşlara faydalı olursam elimizden geldiği kadar size gerçekten bir güzel bir e, hizmet veriyorsunuz. Çalışmaları yapıyor ama kimin için yapıyor? Önce, önce vatandaşlar, sonra da biz kendimizi işte çoluk çocuğumuzu ekmek götürelim diye mücadele ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
O halde programımızın sonuna doğru geldiğimizi belirterek başka bir programda farklı bir departmanda merak edilen noktaları görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.